on yedi Temmuz iki bin yirmi dört akşamı Arjantin'in Cordoba şehrindeki Inaudi mahallesinde bir grup insan polis karakolunun önünde endişeyle bekliyordu. Bu grup yirmi bir yaşındaki Catalina Gutierrez'in ailesi ve arkadaşlarıydı. Genç kız saatler önce arkadaşlarıyla buluşmak için evden çıkmış. Ancak bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Baba Marcelo'nun telefonu çaldığında herkes umutla iyi bir haber bekliyordu. Ama gelen haber aileyi ve tüm şehri derinden sarsacaktı. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Önce kayıp olarak aranan Catalina Gutiérrez isimli genç kızın geçmişine bakarak ilerlemeye başlayalım. Catalina, onu tanıyan herkes tarafından çok neşeli, gülümseyen, güzel, sempatik bir genç kız olarak tanınıyordu. yirmi bir yaşındaki Catalina, sevimli surat ifadeleri ve danslarıyla insanları eğlendirmeyi seven biriydi ve bu yeteneğini sosyal medya hesaplarından paylaşmaktan keyif alıyordu. Orta halli bir ailenin kızı olan Catalina'nın babası Marcelo, kamu kurumları binalarının da içerisinde bulunduğu birçok binanın mimarlığını yapmış, tanınan ve saygı duyulan bir adamdı. İyi notlar ve bolca arkadaşla Katolik lisesinden mezun olan Catalina, geleceği hakkında karar verirken babasının izinden giderek mimar olmaya karar verdi. Cordoba Ulusal Üniversitesi'nin mimarlık bölümünde eğitim görmeye başlayan genç kız derslerine başlamış olsa da, sosyal medyada vakit geçirmeye başladıkça bunun hayatında büyük bir alan kapsadığını fark etti. Özellikle Instagram üzerinden iyi sayıda bir takipçi kitlesine ulaşınca neden influencer olmuyorum diyerek bu alana daha fazla ilgi ve vakit ayırmaya başladı. Hayatından kesitler ve marka işbirlikleriyle dikkat çekmiş ve sosyal medya işini büyütmüştü. Kısa sürede yüz binden fazla takipçiye ulaşan Catalina, işbirlikleri dışında ülke dışına yaptığı seyahatlerinden anıları da paylaşıyordu. Bu seyahatleri sırasında en yakın dostu olan köpeği Coco da onunla birlikte dolaşıyordu. Instagram üzerindeki şöhreti ve tanınırlığı sonrası TikTok hesabı açtı ve burada da otuz binden fazla takipçiye ulaştı. Burada işbirliklerinden ziyade kendisine ait videoları paylaşıyordu. Olay gününe dönersek, arkadaşlarıyla bir alışveriş merkezinde yemek yemek ve bowling oynamak üzere bir plan yapmışlardı.
Dakikalar geçmiş olmasına rağmen Catalina bir türlü kapıdan girip yanlarına gelmemişti. Genç kız yol pek uzun olmadığından canlı konum paylaşımını kısa süreli açmıştı. Bu sürenin dolması sebebiyle artık onun tam olarak nerede olduğunu göremiyorlardı. Belki de trafiğe takılmıştır diye düşünerek kendilerini rahatlatmaya çalışıyorlardı. Bekleyiş bir buçuk saati geçtikten sonra artık bir şeylerin yolunda gitmediği belli oldu. Arkadaşları Catalina'ya mesajlar atıp onu arasalar da bu çabaları sonuç vermiyordu. Catalina'nın başka bir işi çıkmış olma ihtimali olsa da onlara haber vermeden oraya gidecek birisi değildi. Arkadaşlarının yanında ailesi de genç kıza ulaşamıyordu ve Catalina'nın kız kardeşi Lucia anne ve babasını da alarak hızla karakola geçip durumu bildirdiler. Normal şartlarda yetişkin birinin aranması için kırk sekiz saatlik bir bekleme süresi gerekli olsa da baba Marcelo'nun şehirdeki tanınırlığı nedeniyle polis hızla harekete geçti. Sadece birkaç dakika sonra Catalina'nın arkadaşları ve erkek arkadaşı da olay yerine geldi. Polis hızlıca gelen gruptan bildiklerini anlatmalarını istedi. Böylelikle belki de bir ipucu yakalamayı umuyorlardı. Catalina'nın kaybını haber alan tanıdık ve sevenleri de karakolun ön bahçesinde toplanmaya başladı. Gelenler bir yandan aileyi teselli ederken bir yandan da arama çalışmaları yapan polislere yardım ediyordu. Bütün gece polis ve gönüllü ekiplerce sürdürülen arama çalışmalarında bir ize rastlanılamamış. Ertesi gün sabahın ilk ışıkları umutlu ve tedirgin bir şekilde karakolun bahçesinde bekleyen kalabalığın üzerine doğmuştu. Bu esnada aile üyelerinden birisi evlerindeki eski bir cihazda Catalina'nın hesabının açık kalmış olabileceği ve belki de telefonunun son olarak nereden sinyal vermiş olduğunu öğrenebileceklerini söyledi. Bu umut verici gelişme sonrası hızla eve gidip cihazı kontrol eden yetkililer gerçekten de kızın cep telefonunun Pedro Echagüe isimli ıssız sayılabilecek bir bölgeden konum verisi yolladığını tespit ettiler. Polis söz konusu noktaya gittiğinde boş araziler, ileride ışıkları yanan birkaç ev ve sokak lambaları buldu. Burası nispeten ıssız olarak bilinse de yerleşim yerinden pek uzak değildi ve dahası Catalina'nın annesine ait araç yolun kenarında park edilmiş halde duruyordu. İlk fark ettikleri şey aracın içinin başarısızlıkla sonuçlanmış bir yakılma girişimine maruz kalmış olmasıydı. Aracın etrafında dolaşan polisler, arka koltukta kayıp olarak aranan Catalina Gutierrez'in cansız bedenine ulaştı.
Aileye bu üzücü bulguyu haber vermek zorundaydılar ve bu trajik haber karşısında onu tanıyan herkes büyük bir şok ve acıyla karşı karşıya kaldı. Gözyaşları içerisinde bunun gerçek olamayacak kadar saçma ve şaşırtıcı olduğunu düşünüyorlardı. Olay yerindeki ilk inceleme sonrası polisler genç kızın vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar ve yanık izleri olduğunu keşfetti. Elleri ve kollarındaki savunma yaraları onun saldırıya uğradıktan sonra hayatı için mücadele etmiş olsa da başarılı olamadığını ortaya koyuyordu. Daha tecrübeli olay yeri inceleme ekipleri gelmeden önce keşfi yapan polisler, kızın aracın içerisindeki yangına bağlı olarak oksijensiz kalıp hayatını kaybettiğini düşünmüştü. Fakat bu keşfedilen izler görünenden daha fazlası olduğuna işaret ediyordu. Kızın bedeni otopsi yapılmak üzere adli tıp merkezine sevk edilirken, polis aile üyeleri, erkek arkadaş, yakın arkadaş ve arkadaşlar sıralamasıyla teker teker ifade vermek üzere sorgu odasına almaya başladı. Aile üyeleri ve erkek arkadaşın sorgusunda olayı ilerletecek pek bir bilgiye ulaşılamamış, sıra yakın arkadaşlara gelmişti. Onların içerisinden gözyaşlarıyla aileyi teselli eden ve arama çalışmalarına da katılan Nestor Aguilar Soto isimli genç adam soruşturmanın seyrini değiştirmek üzere içeri girdi. İlk olarak Nestor oldukça sinirli gözüküyordu. Bu polisler için dikkat çekici olsa da sonuçta yakın arkadaşını zalimce ve ani bir şekilde kaybetmiş olması sebebiyle bu normal görülebilirdi. Fakat anlattığı şeyler ve verdiği cevaplar biriktikçe tecrübeli dedektiflerin dikkatini çeken tutarsızlıklar ve çelişkiler yavaş yavaş artmaya başladı. Kısa bir molaya çıkan sorgu dedektifleri karşılarında oturan genç adamın suçlu olduğunu düşünüyordu ve onun üzerine giderek itiraf almak üzere bir strateji uygulamaya karar verdiler. Çelişkiler ve tutarsızlıklar yüzüne vurulduğunda Nestor'un iradesi kırılmış, hayatımın aşkıydı, onu ben öldürdüm itirafında bulunmuştu. Nestor'un bu sözleri onu cinayet ile suçlamak için yeterli olsa da bunun geçerli sayılabilmesi için aynı itirafı hakimin karşısında da yapmalı ve bu söylem sağlam delillerle kanıtlanmalıydı. Bölge savcısına durum bildirilmiş, savcı kanıt toplanması ve olayın daha geniş çaplı incelenmesi için ertesi sabah Cordoba Cinayet Birimi memurlarını olay yerine göndermişti. Ayrıca ön otopsi raporu ortaya çıkmış, Catalina'nın ağır saldırı sonrası boğaza baskıyla nefessiz bırakılarak hayatının sonlandırıldığı belirlenmişti.
Talihsiz kızın yakılarak kanıtların ve bedenin yok edilmeye çalışılmasının hayatının sonlanması sonrasında yapılan bir eylem olduğu kesinleşti ve muhtemel saldırı sebebi olduğu düşünülen istismar girişiminin gerçekleşmemiş olduğu tespit edildi. Olay yerine gelen Cordoba Cinayet Biriminin ise kızın bedeninin buraya taşındığı mı yoksa saldırının burada mı gerçekleştiği ile ilgili sorulara cevap bulması gerekiyordu. Çevredeki evlerden görgü tanıkları arayan ekipler, tek bir kişinin haricinde birçoğunun bir şey görmediği ve duymadığını söyledikleri bir durumla karşı karşıya kaldı. İsmi gizli tutulan bu görgü tanığı, gece saat on bir civarlarında iki erkeğin aracı yakıp yakmamakla alakalı kendi aralarında tartıştığını duyduğunu söyledi. Ardından üçüncü başka bir erkek sesinin yanıyor dedikten sonra bölgeden uzaklaştıklarını, camdan dışarıya baktığında bir şey göremediği için bu durumu yetkililere haber vermediğini belirtti. İlerlemeden önce kısaca saldırganın geçmişine bakmamız gerekiyor. Belediyedeki bir birimin müdürü olan Maria Cristina Soto'nun oğlu olarak dünyaya gelen Nestor, arkadaş çevresinde Tito ya da Nuni olarak biliniyordu. Nestor iki bin yirmi bir yılında mimarlık okumak üzere Cordoba'ya taşınmış, burada kendisiyle aynı okula giden Catalina ile tanışmıştı. Onunla samimi ve yakın bir arkadaşlık kuran genç adam, Catalina'nın paylaştığı bazı karelerde kendisine yer bulmayı başarmıştı. Tecrübelerine güvenen dedektifler onun okul geçmişinde muhtemelen kızlara karşı sarkıntılık ve saldırgan tavırlar içerisinde olduğunu düşünseler de, yaptıkları araştırmalarda bununla alakalı somut delillere ulaşamadılar. Fakat birkaç gün sonra ortaya çıkan bir genç kız, Nestor'u lise zamanlarından tanıdığını ve kendisinin istememesine rağmen zorla sevgili olmak için baskıya uğradığını iddia etti. Kız onu reddettikçe bu basit ısrarı zorbalık ve taciz boyutuna evrilmişti. Ailesinin kendisini yanlış anlamasından korktuğunu söyleyen bu kişi asla cesaret edip bu durumu polise bildiremediğini ekledi. Sosyal medyanın gücüne inanan genç kız, yaşadıklarıyla ilgili tweetler atıp okul müdürü ve öğretmenleri etiketlese de sesini duyurmayı başaramamış, okulun bitip mezun olmasıyla bu kabustan kurtulabilmişti. Son olarak onu Instagram üzerinden takip eden Nestor'un olay gecesi onun attığı story'e baktığını görünce dehşete kapılmış olsa da onun karakteri sebebiyle buna pek şaşırmamıştı. İsminin ortaya çıkması sonrası baba Marcelo basın karşısına çıkarak onların sadece arkadaş olduklarını, Nestor'un çoğu zaman kızıyla vakit geçirmek için evine geldiğini söyledi.
Birkaç kez de Catalina'yı kendi evine ailesiyle akşam yemeği yemek için davet ettiğini belirtti. Talihsiz kızın babası ona öfke duyuyor olsa da böyle saygın bir aileye sahip bir çocuğun kızının hayatını sonlandırmış olmasına inanamadığını söylüyordu. Sonuçta onu tanıyorlardı, kızı ona güveniyordu ve defalarca kez evine gelip onlarla vakit geçirmişti. Daha önce suç kaydı bulunmuyor olsa da babanın acı ve öfke dolu bir şekilde sarf ettiği "hapiste çürüsün, bu toplumda yaşamayı hak etmiyor" sözleri onun haklı isyanı olarak değerlendirildi. Olayın ve ifadelerin sosyal medyada duyulması sonrası dava siyasi bir tartışmaya evrildi ve Arjantin'deki bir kadın daha eksilmeyecek anlamına gelen Ni Una Menos hareketinin destekçisi güçlü bir feminist grup davaya müdahil olarak genç kızın haklarını savunup adalet talep ettiklerini dile getirdi. Lisede zorbalığa uğrayan genç kızın çağrısının görmezden gelindiğine inandıklarını söyleyen grup, zamanında müdahale edilmiş olsaydı bu potansiyel suçlunun Catalina'yı hayattan koparmamış olacağını söylediler. Sonuç olarak hükümetin kadınların yaşam haklarına karşı zayıf kaldığını iddia ediyorlardı. Fakat ülkedeki antifeminist bazı siyasiler bu eleştiri karşısında kadınları suçladıkları varsayılabilecek bazı çıkışlara imza attı. Ayrıca bu grupların toplumdaki her kadına aynı eşitlikte davranmadığını, Catalina'nın şöhreti üzerinden kendilerine güç devşirmeye çalışıp şov yaptıklarını söylediler. Siyaset ve sivil toplum kuruluşlarının kavgası arasında kalan savcı, bir an önce adli incelemelerin tamamlanmasını ve duruşmaların başlatılmasını bekliyordu. Ellerinde suçunu itiraf etmiş bir saldırgan olsa da, ikilinin o gece nerede, nasıl ve ne zaman bir araya geldiklerinin belirlenmesi gerekiyordu. Nestor ve Catalina'nın telefonlarının konum ve aktivitelerinin incelenmesi sonrası sağlam kanıtların elde edileceğini düşündüğünü, ancak bunun zamana dayalı bir şey olduğu için bütün tarafların sakin ve aklı başında davranması gerektiği vurgulandı. Ayrıca Nestor'un sorgu sonrası kaygı, depresyon ve kendi hayatını sonlandırma eğilimi gösterdiği için bir süredir psikiyatri kliniğinde tutulduğu, bu nedenle bu soruların cevaplarına ancak elde edecekleri bulgular ile ulaşabileceklerini belirtti. Sonunda mahkeme günü gelmiş ve savcılık elde ettikleri bulgular ışığında olayın muhtemel gelişimini ortaya koyabilmişti. Tahminlerine göre Catalina bowling'e gitmeden önce kendi aracı olmayan Nestor'u almak için onun evine uğramıştı. Bunu daha önce defalarca kez yapmış olsa da bu seferki her zamankinden farklı olmuştu. Tahminlerine göre Nestor bir noktada ona aşkını ilan etmiş ve bu sebeple ikili arasında bir tartışma başlamıştı.
Araba evin oradan biraz uzaklaştıktan sonra saat dokuz civarlarında otuz sekiz dakika boyunca hareket etmeden bir noktada durmuştu. İşte bu zaman aralığı Nestor'un kontrolünü kaybedip kendisini reddeden Catalina'ya saldırdığı noktaydı. Elleriyle ya da başka bir şeyle kızın boynuna baskı yapmış, onu nefessiz bırakarak hayattan koparmıştı. Ardından Catalina'nın cansız bedenini aracın arka koltuğuna koyarak kendi evine geri dönmüştü. Evde yapılan aramalarda Catalina'ya ait yüzük ve saç telleri keşfedildi. Ardından kendi üzerindeki kıyafetleri çıkarıp makineye atarak yıkamaya başlamış, daha sonra evden çıkıp aracın bulunduğu noktaya gidebileceği en kısa rotayı takip ederek aracı keşfedildiği yere park etmişti. Tek bir görgü tanığının üç kişi olduğunu iddia etmesine rağmen Nestor tek başına kanıtları yok etmek için aracın içini ateşe vermiş, yürüyerek ya da başka bir şekilde evine geri dönmüştü. Oldukça planlı ilerleyen katil tekrar üzerini değiştirip karakolun önündeki kalabalığa karışmış, arama çalışmalarına katılmıştı. Savcının talebi üzerine eldeki bulgular ve kanıtlar göz önüne alınarak bu davanın basit cinayetten tasarlayarak öldürme, ağır saldırı ve delil karartmaya çevrilmesi sağlandı. Böylelikle Nestor ömür boyu hapis cezasına çarptırılabilecekti. Savunma avukatları müvekkillerinin şok ve pişmanlık içerisinde olduğunu, Nestor'un polis sorgusundan bu yana klinikte tutulduğu için savcı tarafından sorgusunun yapılmadığı belirtildi. Savcı kendisi için çok değerli olduğunu söylediği telefon inceleme raporu çıkmadan bu sorgulamayı yapmayacağını söyledi. Bunun sebebi çıkacak raporun sonucunda Nestor'un bu saldırıyı planlayıp planlamadığı ile alakalı ipuçlarını bulacak olduğuna inanmasıydı. Nihayet iki haftanın sonunda rapor çıktı ve Nestor sorgusu yapılmak üzere savcının karşısına getirildi. Sadece yarım saat sonra Nestor, onu öldürdüm, Catalina'nın hayatını mahvettim, kendi hayatımı mahvettim diyerek suçunu bir kez daha itiraf etti. Zaten arabanın içerisinde ve Catalina'nın tırnak diplerinde ona ait biyolojik kalıntılar bulunmuştu. Mart iki bin yirmi beşte görülen duruşmada adli tıp kanıtları ve tanık ifadeleri sunuldu ve dava henüz bir sonuca bağlanmadı. Catalina'nın ailesi ve avukatları Nestor'un kasıtlı ve tasarlayarak işlediği bu suçun karşısında ömür boyu hapis cezasına çarptırılmasını bekliyor. Davanın ilerleyen süreçte evrileceği nokta ve sonucunu yine bu kanal üzerinden sizlerle paylaşıyor olacağım.
Bunu kaçırmak istemezseniz kanala abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Catalina'nın babası mahkeme salonunun önünde kızlarının bu kadar yakın ve güvenilir biri tarafından hayattan koparılmış olmasının şokunu halen atlatamadıklarını söyledi. Ailelere çocuklarının arkadaşları konusunda daha dikkatli olmaları tavsiyesinde bulundu. Catalina Gutierrez'in gülüşü bir canavarın ellerinde sonsuza dek susturuldu. Bu dünya onun hayallerini çaldı ve geriye sadece bir ailenin feryatlarını bıraktı. Ama onun anısı ailesinin, arkadaşlarının ve adalet için mücadele edenlerin kalbindeki ateşi canlı tutuyor. İnternet üzerine bıraktığı anılarıyla o, sevenlerinin gözlerine bakarak bugün bile gülümsemeye devam ediyor. Onun güzelliği asla solmayacak ve ismi sonsuza dek unutulmayacak. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben, Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.